Evet arkadaşlar, şu an yabani güvercinler arasındaydık. Geçen sefer de buraya geldik. Emiro da burada. Şurada bir tane sinekli mavi var arkadaşlar. Gayet de güzel. Birazdan yemi alıp onu yakalayacağım. Şurada sinekli mavi.
Geldiğimizde burada değil ki Arap'la araba gel.
Yok ula, bu burada değildi. Ben bunu ilk defa gördüm.
Buradaydı, ben gösterdim çalışıyor.
Kısa gagalı. Gayet de güzel bir kuş, temiz. Birazdan yemi alıp onu yakalamaya çalışacağım. Ama yemi nereden alacağız? Şimdi onu düşünüyorum. Arap burada mı Arap?
Bekle, ben şu köşeye bakıp geliyorum amca.
Kaçmıyor. Ürkek de değil buradaki kuşlar arkadaşlar. Belli ki tüye girmiş arkadaşlar. Paçaları bol değil. Bol paça değil yani ama tüyden sonra nasıl bir hal alır onu tam olarak bilmiyorum. Sinekli ama güzel bir sinekli. Erkek. Aynen erkek. O yakalamış olduğum maviyle çok güzel eş olur diye düşünüyorum gerçekten. 10 numara eş olur onunla. Ne yapayım? Yemi nereden alacağım? Geri adliyenin oraya gidip oradan yem almam gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra onu yakalamaya çalışacağım galiba. Emir! Gel hele gel. Gel şu ekmeklerle belki yakalarım onu. Gel bir ekmekle belki onu yakalarım. Gel beni çek sen. Çünkü aç. Gel sen beni çek. Belki şu ekmeklerle onu yakalarım. Güzel bir sinekli.
Evet arkadaşlar. Şimdi amcam yakala. Amca dibinde daha söyleyeyim.
Gelsin bir dibime gelsin öyle yapacağım. Korkutma. Karışma sen bana. Karışıyorsun, ben yakalayamıyorum. Söyle. Karışma.
Kuş şu. Arkadaşlar.
Çok ürkek davranıyor. Ama güzel posta herhalde ya.
Posta posta. Ama öyle bir güzel posta değil ha.
Hı? Vallahi gayet de güzel bir posta.
Efsane bir posta.
Hoşuma gitti yani. Gel.
Mardin mi posta mı?
Ben çözemedim ya. Posta posta. Posta da güzel bir posta. Gelmiyor eşek. Biraz uzak davranıyor. Dur bir Emir'im. Burayı çek abi. Burayı çek.
Evet, av pozisyonunu aldık ama kuş çok ürkek davranıyor arkadaşlar. Kuş çok ürkek davranıyor. Her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Biraz kalabalığa girsin. Aha, aha, aha. Çok bayıldım. Burayı çek, beni çekeceksin. Burayı değil abi.
Kuş ileri gitti. Amcam da gidiyor.
Buğday olsa her türlü yakalarım ha. Buna fazla gelmiyor. Bu yeme fazla gelmiyor. Ürktü ürktü. Kanadını tuttum, elimden kaçtı arkadaşlar. Yakalayacaktım onu yani. Ya. Kıl payı kurtardım. Biraz uzak kaldı. Biraz uzak kalmasa çok uzak kaldı bana ya. Bir de bu yeme fazla gelmiyorlar arkadaşlar. Buğday olsaydı var ya kaçarı yoktu ya.
Şudur arkadaşlar bizim attığımız. Niye saçtın?
Bunlar ürkek ya. Gelmiyor ki be, gelmiyor ki. Abi baya bir uzak kalıyor benden ya. Baya bir uzak kalıyor. Hani hiç yakalama fırsatı vermiyor bana. Ha. Hiç yakalama fırsatı vermiyor. Böyle dibime böyle biraz yanaşsa aslında çekeceğim onu da yanaşmıyor abi. Burada biraz yanaştı ama şey yapamadım. Noksanlayamadım yani. Tam istediğim kıvama getiremedim onu.
Oo, iki tane köpek geldi. Şurada.
Kamerayı yamuk. Sıra Emir'de, bakalım o marifetini göstersin.
Yemez, yemez.
He?
Şu kadar kaldı. Aa bak onun gözü çıkmış lan.
Aa orada bak. O nerede, sen neredesin? Aranızda bir kilometre fark var.
Biliyor. Bütün çimenlerde yakalayamam.
Onu yakalama ihtimalin yok ki. Gelmiyor baksana, çok ürkek davranıyor. Ta nerede takılıyor baksana orada. Ehe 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 ahe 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 tilililililililili.
Bunlar çok.
<laughs>
Bunlar ürkek değil ki buradaki yabani.
Tamam bunlar ürkek değil de o yabani değil oğlum. O yabani olsa tamam diyeceğim.
Olsun. Baba dibime giriyor.
Ya onda bir şey yok. Ha onu yakala bakalım, yakala. Yok abi yok, çok ürkek davranıyor. Şuraya bak ya. Güzel bir sinekli ha. Emir bak getirdim yanına ha. Yanına doğru getirdim ha.
Hadi bir tane yabani yakalayacağım derken onu 10 tane.
Ehe, sen yakalayana kadar onu uçurursun oğlum.
Anladım.
Sen yakalamaktan <laughs> çok uçurmayı. <laughs> O kadar oradan oraya kadar getirdim. Sırf yakalasın diye. Sırf yakalasın diye.
Görmedim ki, en son gördüm.
Hadi yabani yakala bak hadi. Onu yakalayamıyorsun bari yabani yakala. Bakalım yakalayabilecek mi arkadaşlar? Şu an.
Yakalasam ne vereceğim?
Yakala lan, sana bir kuş alacağım. Bak yakala.
Ulan 100 yılda olsa yakalarım.
Yakala, yakalayacağım. Bir tane ama yabani yakala. Fark etmiyor hadi. Evet Emir av pozisyonunu aldı. Şu an. Evet şu an şuraya geçeyim. Böyle net gözüksün.
Şuna bak amca, o böyle.
Yere doldurdun yem, daha bir şey yapamadı.
Bekle amca. Gelmeleri mi?
Onu yemiyorlar ki oğlum. Onu sevmiyorlar, o yemi sevmiyor.
İşte bunu sevseler.
Buğday olsa var ya şimdi dibine kadar girerlerdi.
Bak bak, bir tanesinin gözü yok.
Hani?
Bak bak önümde o.
Allah Allah, şu çakmaklı olan mı koyu?
Mavi mavi.
Mavi?
Bak.
He gördüm onu. Onu yakalarsın ha. Hadi onu yakala, helal olsun diyeceğiz. Geliyor, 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 geliyor. Emir av pozisyonunu almış. Şu an avını bekliyor. Avının ona yanaşmasını bekliyor. Evet arkadaşlar ve geri çekti Emir. Emir geri çekti. Emir şu an elini ağzına götürdü. Evet, yabanilerin yanaşmasını bekliyor. Evet, evet, elini kaldırdı Emir. Emir elini kaldırdı. Emir, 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 Emir yakalayamadı.
Lan ya.
Emir yakalayamadı ve bütün forsu yıkılmıştır arkadaşlar.
Canım.
<laughs>
Aa, bu da vurdum.
Emir yakalayamadı Emir. Emir yakalayamadı. Emir yakalayamadı. Emir ne oldu? <laughs> Emir ne oldu Emir? Emir, Emir, Emir. Emir bütün forsu yıkılmıştır arkadaşlar. Evet. Hadi tekrar deniyoruz. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Tekrar.
Ben bugün bir yabani yakalayacağım.
Evet. Emir şu an cebinden yemini çıkardı. Evet. Ufaktan ufaktan atmaya başladı kuşların önüne.
Bunu yemiyorlar ki.
Yiyebildikleri kadar. Evet.
Yem bit.
İşimizi şansa bırakırsak böyle olur. Evden geliyoruz. Orada yem almayıp geldik. Ama arkadaşlar video için gelmemiştik. Biz dolaşıyorduk aslında. Bunu gördük burada. Dedik çekelim yani sizlerle paylaşalım. Yoksa hani video için çıksaydık yemimizi de yanımızda getirirdik. Öyle gelirdik. Evet Emir, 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 Emir yemi attı yere. Yabani güvercinler dolandı. Yabani güvercinler toplandı. Toplandı kuşlar. Toplandı, toplandı. Emir, Emir hiçbir şey yapamadı Emir.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
O yüzden yakalayamıyorum. Nerede o maviyi bekliyorum.
Emir böyle giderse Emir değil kuş. Emir aa orada geldi bak Emir yine geldi. Bak yere ya burada.
Ha, gördüm.
Geldi burada. Vallahi buğday olsaydı zerre kaçarı yoktu onun benden. Ben sana söyleyeyim. Baya yabani güvercin de varmış burada zaten. Şurada arkadaşlar. Aa onu dibine kadar getiriyorum lan. Aa geliyor yanına. Hadi at yemi gelsin hadi. Evet yanına kadar götürüyorum onu. Evet geldi Emir o. Emir o dibine kadar geldi ha. Şu an sen ona biraz yabancı geliyorsun. Bu yüzden sana yanaşıyor herhalde bak. Hadi bakalım hadi bakalım. Olacak galiba. Evet.
Onu yakalarsam bir çift kuş alırsın.
Al yakala lan ben alacağım sana bak. Kuşunda değilim bak bu kuş benim için güzel değil ama eğer yakalarsan gerçekten alacağım sana.
Yanaşmıyor işte.
Hadi Emir video bitmek üzere ha Emir. Videonun son noktasındayız. Geldi çünkü dibine kadar gelmiş. Ama kuş çok ürkek davranıyor arkadaşlar ya.
Kuş acayip ürkek.
Kuş çok ürkek davranıyor.
Yani acayip ürkek.
Bu kuşun yakalanma riski çok zor arkadaşlar gerçekten. Yani şunu bir tut bir daha deneyeyim. Bir daha, ver bir daha deneyeyim bir şunu.
Aha geliyor amca, geliyor. Bana yanaşıyor.
Ver. Şunu tut, şunu tut.
Yanaştı.
Telefonu tut. Telefonu tut abi. Telefonu tut. Ben onu bir hamle yapayım bunu. Nerede o? Şu an video devam ediyor mu?
Evet şu an.
Bu şekil tutuyorsun.
O seni artık tanıdı. Sen yabani yakala.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.